Ne oynuyoruz? Kelime bulmaca.
Evet.
Evet, ben şimdi sana bir kelime soruyorum.
Tamam.
Ba. Her şeyi bulabilirsin. Bu kedi olur.
Balta.
Oo, başka?
Bal.
Harika.
Balon.
Oo, süper.
Bayla başka.
Böyle suda Evet.
Balık.
<laughs> Harikasın. Şimdi
Ahtapot balığı.
E.
Ahtapot balığı da suda yaşar. Balık gibi.
Evet. E harfi.
El. El.
Evet.
Elma.
Harika.
Eyle başka ne olur?
İsim var mı?
İsim. İsim Eyle. Ecrin.
Evet. <laughs> Erkek ismi?
Erkek ismi Eyle mi?
Evet.
Emin.
Evet. Harika. Peki başka?
Başka başka ne?
Z ile.
Z.
Evet.
Zebra.
<laughs> Aha, evet.
Z ile başka ne olur?
İsim de olabilir.
Z. Z.
Evet. Züle yani.
Züle mi? Züre.
Evet.
Defne.
Defne olmaz.
Züre var.
Evet.
Zübü de var.
Evet. Ağla.
A. Ay sormuştuk.
Bir daha soralım.
A. Elma.
A A.
A.
Evet, isim olabilir.
Ya.
Ha?
Ya da olabilir.
<laughs> Yok, ağla isim. Mesela nenenin ismi neydi? Neydi?
Neneme <laughs> hiç köyde değiliz ya, adını unuttum.
Aysel.
Ay.
Nenen duymasın. <laughs>
Anneannemin ismini zaten biliyorum. Hep onunla konuşuyoruz.
Neymiş? Ana, anneannenin ismi ne?
Aysel. Ayten.
Evet.
Ayten diye bebeğim var ya.
Evet. Oradan mı biliyorsun?
Evet. Aysel diye bebeğimi kaybettim.
Niye kaybettin?
Kayboldu.
Ha, peki. Sorayım mı harf?
Sor.
K.
Kelebek.
<laughs> Başka?
K ile başka ne olur? Hayvan sorabilir miyim?
Söyle. Oraya otur ama görünmüyorsun.
K.
K ile.
K ile ne yap? Kelebek yapmıştı.
Evet.
K.
Böyle bir miyavlayan bir şey var.
Kedi.
Bir de onun bir abla şeyi var. Büyük.
Köpek.
Evet.
Başka ne olabilir?
Sorayım mı? M ile erkek ismi.
Evet. M. Hiç la'yı sormuyoruz. La.
Tamam. La'yı soralım hadi.
La çok kolay.
Neymiş?
Lamba.
Lamba. <laughs> Güzel.
Lamba.
Tamam, sen M'yi de söyle. M ile erkek ismi. Mesela senin sevdiğin bir arkadaşın bu.
M. Muhammed Ali.
Ne?
Muhammed Ali.
<laughs> Muhammed Ali, evet. Aa, bir şey daha buldum. P ile P.
Pınar.
Ne?
Pınar.
Pınar.
P.
Ç ile.
Ç.
Çiğ.
Çi. Çilek.
Uuu. Başka?
Sor.
Tamam, Çiğ ile bir daha bul.
Çi. Çilek demiştik. Başka? Çi. Çimen.
Uuu. Başka?
Çiçek.
Harikasın.
Tamam. Hadi başka sor.
Başka hangi harfi sorayım?
K var.
K'yi sorduk.
Ku var.
Q'yu mu?
Evet.
Tamam. Q soralım hadi.
Ku. Ku.
Sayı sayalım şimdi de.
Evet.
Kaça kadar sayacağız? Hadi birden başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, ay 46, 47, 48, 49, 30,
50,
<laughs> 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59,
60,
60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 71, 72, 73, 74.
70. Yoruldun mu? Sen 100'e kadar gidiyorsun. Değil mi? Hatta daha da fazla gidiyorsun.
Evet.
Evet. Renkleri söyle.
Pembe, mavi, yeşil, sarı, turuncu, siyah, beyaz, Pembe,
Üstündeki ne renk? Altındaki?
Kırmızı,
Evet. Pembenin içindekiler?
Beyaz, yeşil,
O kadar.
Altın rengi de var.
Evet, doğru. Altın rengi de var. Parlıyor.
Siyah da şurada.
Tamam mı? Eğlendik mi?
Donunda da bu renkler var.
Evet. Senin kolunda ne var? Ne aldın sen bugün?
Damga.
Ne yaptın da aldın?
He. Ben akıllı durdum arkadaşlarım. Akıllı durmadı. Ben de aferin aldım.
Aferin alınca böyle öğretmen damga mı yapıyor?
Evet.
Yani şekil veriyor.
Evet.
Teşekkür ederiz öğretmene.